Kumarı oynamanın tek bir sebebi yok. Yüzlerce sebebi var. En dandiğini ve en çok kullanılanını söyleyeyim. Evet. Bana gelen çocuk, abi ekonomi çok kötü. E kazandığımız para yetmiyor, o yüzden kumar oynuyoruz. Bundan daha geri zekalı bir sebep olamaz. Paran yetmiyorsa hayatını küçültmen lazım. Sen yetmeyen paranla bir de kumar oynuyorsan yiyeceğin yemekten olursun abi.
Bir kere kumar fakir işi değil.
Kumar herkesin işi. Kumar maalesef herkesin işi. Yani ben sana Çek Cumhuriyeti'nde ben iki sene yaşadım. Orada da slot makineleri falan işlettik. Bir tane adam vardı. Adamı da tanıyorum. Adı neydi? Neyse Malek diye bir herif. Tamam abi, herif şişe topluyordu. Karşıdaki markete o şişe makinesini atıyordu şeyleri, şişeleri. Tanesine işte o zaman çek parasıyla bilmem kaç kron veriyordu. Abi geliyordu onları makineye atıyordu. Para bitince gidiyordu tekrar şişe topluyordu. Bu örnek Yahudi, İngiltere'de milyar poundluk inşaat şirketi olan adamın oradan aşağıya inip İsrail'de küçücük bir evde küçücük bir şeyle beş dolarlık blackjack masasına düştüğünü de gördüm. Bunu anlatmıştım. Adamı biz özel jetle alıyorduk tek başına. Özel oda yapmıştık. İçinde uydu sistemleri var. Şirketine ulaşsın bilmem, adam blackjack oyuncusuydu. Milyar dolarlık adamdı. Hmm. En son İsrail'de gördüğümde eski bir Toyota'ya biniyordu. yüz dolar çıkarıp beş dolarlık masalara oyun oynamaya çalışıyordu.